Sizlere Demet Özdemir ve Can Yaman'ın birbirinden güzel yeni karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman ve Demet Özdemir her zamanki gibi yeni kareleriyle, yepyeni e, fotoğraflarıyla bizleri sevindirmeye devam ediyor. Herkes bu ikilinin yeni karelerini çok beğeniyor, çok seviyor ve ikilinin birlikte olmasını istiyor. Erkenci Kuş dizisi döneminden bu yana herkes e, en çok da İtalyalılar e, çok beğeniyor. Can Yaman ve Demet Özdemir'i çok yakıştırıyorlar. Onların birlikteliği onlar için çok güzel e, ve içten istiyorlar onları. E, sizler için de çok özel görüntülerini bir araya toplayıp sizler için paylaştım arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir'in her zaman yeni karelerini görmek istiyorsanızsa sadece benim kanalımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizler de Can Yaman ve Demet Özdemir hayranıysanız benim kanalımı izlemeniz yeterli. Bu videoyu da beğenip yorum yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın.